Tamam, bu hemen böyle iyi.
İyi mi köpürmesi?
Bir tık daha karıştıracağım ama sıvı yağını tencereye alıp onu arpa şehriyelerimizi kavurabilir misin?
Bu sıvı yağ arpa şehriye için mi?
Hayır, hayır.
2 yemek kaşığı.
2 yemek kaşığı.
Evet, hemen 2 kaşık sıvı yağımızı ekleyip arpa şehriyelerimizi kavuruyoruz.
Suyumuz da kaynasın ama güzel az altını açalım. Ben şimdi vişneli brownie'm için şekerimi koyuyorum. Bir su bardağı şekerim var.
Hı.
Şimdi uzun bir süre şekerimle çırpacağım.
Ben özellikle Esma Hanım'ın mutfak performansını çok merak ediyorum Kadir. Çünkü kendisi aşçılık bölümü mezunu.
Üniversite mi lise mi? Ne? Kız onu niye sessiz söylüyorsun?
Lise. Lise, dur hemen tereyağı eritmemiz lazım. Bu hemen erimesi lazım.
Bunu eritip içine mi dökeceğiz?
Yanmaması lazım. Evet, çekil bir dakika.
Dur, versen bana, versen bana, ver.
Hemen koy. Bu sönmesin. Tereyağını ısıttım. Isıttıktan sonra hemen bitter çikolatamı ekliyorum. Bitter çikolata bunun içinde güzelce homojen hale gelecek.
Versen onu bana. Kuan neydi o? Kuantum çikolata mıydı?
Kuvertür çikolatadan değil.
Kız ver ver, eritiyorum ver. O çırpılacak mı bak biraz daha?
Sen şehriyeye bakabilir misin?
Peki.
Ah, yavaş.
Esma Hanım kolaya kaçmış. Salata konusunda asla risk almamış. Şehriye salatası gayet basit bir salata.
Pilavı ben mesela normalde asla sıcak suyla yapmam. Soğuk suyla yaptığınızda pilav daha tane tane oluyor. Çünkü ağır ağır pişiyor. Kaynar suyu döktüğünüzde hemen içine çekiyor.
Spatulam hemen orada, bir dakika.
Pilavın suyunu dökelim mi artık?
Pilavın suyunu dökelim, evet.
Brownie severim ama vişneli brownie yemedim. Güzel olacağını umuyorum ama sanki hepsi birbirinden farklı gibi geldi bana.
Bir çimdik tuzumu da koydum.
Bana yeter.
Yumurta kokusu rahatsız etmesin diye.
Tuz engelliyor mu yumurta kokusunu?
Evet, engeller.
Benim bildiğim vanilya da engeller.
Vanilya da engeller ama tuz daha etkendir. Yot var içinde.
Bunu okulda mı öğrendiniz?
Yok, okulda da öğrendik. Yani okul artık çok geçti, yani çok uzun vakitler oldu. Yani bu artık genel bilgi.
Peki okulunu okuduğunuz halde neden aşçılık yapmadınız Esma Hanım?
Ya aşçılık tercih etmedim. Bana göre olmadığını düşündüm. Çünkü çok zor şartlar altında çalışıyorlar gerçekten aşçılar.
Vallahi ben de Esma gibi aşçılığa heveslendim. Gittim çıraklık okuluna yazıldım.
Ah Kadir, senin şu meşhur çıraklık günlerin.
Gittim çıraklık okuluna yazıldım. Ben dedim ki tamam, evdeki gibi 3-5 tane patates soğan soyacağız, eğlenceli. <gasps> Beni bir staja yolladılar bir catering firmasına. <gasps> Kova kova patates soy, soğan soy, o yemekhanenin sıcağı. Dedim ki nalet gelsin, ben evime gider melemen yaparım. Yani
Ben şimdi cevizimi dövüyorum şey için.
döv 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 döv.
Brownie'min içine koyacağım cevizleri. Dışına birazcık daha bütün koyacağım.
Normal meslekler okunduğu gibi olmuyor maalesef.
Şimdi o keki döküyor muyuz hemen?
Hayır, bekle.
Bunun brownie'nin en güzel özelliği altının biraz daha böyle yumuşak kalması değil mi?
İçi ıslak kalacak. Bu ıslak kek gibi olacak. Yani böyle içi yumuşak.
Bazıları anlamıyor diyor ki bu pişmemiş abla diyor. Bunun içi hamur kalmış diyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Onu daha önce yememiştir. O yüzden bir fikri olmadığı için öyle fikri olmayan insanlar hemen atlarlar.
Sence Merve yemiş midir daha önce brownie?
Yemiş olması lazım canım. Brownie yemeyen yoktur ya. Herkes çok sever çünkü brownie'yi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.